Aynen. <laughs> Bir o eksikti zaten. <laughs> Küfür duyunca ağladı falan. Aynen aynen. <laughs> Bunu izledik. Bunu izledik. Mi. Burada niye bir sıkıntı çıkıyor? Ben bakın buradayken böyle bir sıkıntı yaşıyorum. İzledik mi? Wee. Wee.
Easy.
<laughs> Bu ne ya? Fuat chat'e yazdı mı? Görmedim ya. Oo! Kafalar yeni video mu atmış bakacağım.
Ablanın yanına oturduğun zaman şu köşeye. Şöyle kolunu atıp ne kadar mutluyuz değil mi? Aşkım. Kurumuş boğazım.
Abi artık. Nasıl ya? Çok iyi be. İnanılmaz. İnanılmaz.
Oğlum ellerim yoruldu. Sana var mı oyunda sabahıma? Z T R'ye. Ananı sikeyim senin. Senin ananı sikeyim. Geri zekalı.
Söyleyince burnum uzuyormuş. Çok çirkinim. Aa, gördün mü?
Anlamadım.
Neyi?
Uzamadı uzamadı.
Bakıyorsun öyle yine mağrur bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Ne bu?
お前はもう死んでいる。
Ay, ödüm koptu.
One H P bro.
Aa, çok şeker.
Abi çok şeker. Yerim ya. Evet. Evet.
Amına koyayım. Kebap.
Kebap. <laughs> Kalbi böyle kırılıyor.
Come on. Come on. My luck is crazy when it comes to...
<laughs> Abi yazık ya. İnanılmaz. Dark Light, yes.
Bundan da bana F birli. Hadi ya, Bana da bundan ya.
Ben anlamadım. Discord'u beyaz kullanan insan değildir. Vallahi ben de hiç, hiç beyaz kullanmadım. <laughs> Öyle bir özellik olduğunu bilmiyordum.
Bundan ya. Vallahi diyorum ben manyak oynarım.
Ya sonra oluyor ki Deniz işte diyor ki öyle böyle yani. Şu an nasıl bir cümle <laughs> kurdun? Ben de bilmiyorum ama Deniz diyor ki öyle böyle yani. <laughs> Öyle böyle aynen. Yani. Kulaklarım gitti. Eyvallah canım.
Bu salı
Lan ödüm koptu ya. Ödüm koptu ya. Zaten <laughs> kulaklarım gitmişti. Ödüm koptu ya. Edit yapmışlar Kemal Akım'da. Evet gördüm. Orada da bana Kemal'in işte arkada duran şeyi laf atmış. Gördüm. Chat bu ne demiş. Ama burada biter mi? Hayır, bitmez. A D Ş unutmaz falan <laughs> diyormuş. Hayır unuturum. <laughs> Aklıma gelmesi lazım. Mesela şu an aklıma geldi. <laughs> Döverim. Vallahi daha örgütlenmeye gerek yok. Ay şimdi bir dakika chat şey diyecekler işte örgütlenmek mi örgütlenmek falan filan diye. Onu Kemal dedi. Tamam örgütleniriz, <laughs> sıkıntı yok. Hayır bir dakika, o anlamda değil. O anlamda değil. A D F C, A D Ö gibi anladınız mı? <laughs> Asla diğer türlü değil. Bu kelimeleri kullanmamam lazım. Çünkü çok yanlış yerlere çekilebilir.
BİM'de Alman mucizesi Pfizer-BioNTech koronavirüs aşısı yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Amerika'dan ithal Moderna koronavirüs aşısı otuz dokuz lira doksan kuruş. Çin menşeli Sinovac koronavirüs aşısı on dört lira doksan kuruş. Evde sağlıklı ve keyifli zaman geçirmeniz için daha birçok ürün bu
<laughs> Abi inanılmaz ya.
Salı BİM'de.
Geldik geldik, binin. Bin bin.
Bir şey de doğru gitsin ya.
Bunu izledik. Abi bunun mümkünatı var mı? Bunun mümkünatı var mı? Yani impossible gibi bir şey yani. Millet onu gerçek sanınca bir açık teyzeler kuyruğa girmişler, kuyruğa kuyruğa. Ya bunu nasıl adam nasıl kaç yol gitsin? Az önce kadını öptü. Ne oldu sonra? Öpünce bitti mi? Ne demek impossible? Impossible işte.
Eğer
Evet, bu kadardı.
tehdit ederseniz bugün gözünüzün içine baktığım gibi bir gün yine bakarım. O zaman ensenizde korumalarınız değil cellat otuz altı olur.
Bir şey diyeceğim. Demeyeceğim. <laughs> Bizim bizim şeyi alalım ya. Adöhe falan. <laughs> Cellat otuz altı gruptan ayrıldı. <laughs> Ya.
Olmaz. Siz partiye gelmeseniz olur muydu? Sustum.
Sustum.
Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele.
Da
Oldum gonca güle. Acem şalı ince.
<laughs>
Acem şalı.
Söyleyemedim peki orası. Fark ettiniz mi? Bir ara söylemeye çalıştım, sonra fa- söyleyemeyeceğimi fark edince bir error verip devam ettim izle. <laughs> Çaktırmadım. Ben denedim.
Kanka sen nasıl erkeklerden hoşlanıyorsun?
Böyle maço olacak, vurdulu kırdılı olacak öyle erkekler çok hoşuma gidiyor ya.
Bu tişört ne böyle ne? Sen beni katil mi edeceksin ya? Hiç giyinmeseydin daha iyiydi ya.
Ne oluyor kanka burada?
Oğlum ben onu çok seviyorum. Bırak versin.
Ya sen
Mal ya.
Takımının gökyüzündeki temsilcisi.
Hostes.
One fish, two fish, red fish.
Şakadır diye umuyorum.
blue fish. I'm about to wrap this book, y'all. Let's go. Hey, let go. One fish, two fish, red fish, blue fish, black fish, blue fish, old fish, new fish. This one has a little star. This one has a little car.
Ya çok tatlı olmuş.
What a lot of fish there are, yes. Some are red, some are blue, some are old and some are new. Some are sad and some are glad and some are very, very bad. Why are they sad and glad and bad? I don't know. Go ask your dad. Some are thin and some are fat. The fat one has a yellow hat. From there to here, from here to there. Funny things are everywhere. Here are some who like to run.
Çok iyi.
They run for fun in the hot, hot sun. Oh me, oh my, what a lot of funny things go by. Some have two feet, some have four, some have six feet, and some have more. Where do they come from? I can't say, but I bet they have come a long, long way. We see them come, we see them go. Some are fast and some are slow. Some are high and some are low.
Nice.
LOL kolası.
Ne?
LOL kolası kaldı mı?
Üzgünüm. Kalmadı.
LOL kolası ne ya?
Normal su.
Allah Allah kanka, Allah'ın işine bak. Sudan su tadı geliyor. Vay Allah.
On, and then he's, uh, he started coughing and Now his mouth's just kind of open.
LOL kolası ne ya?
Let me see if I on if he'll do it.
Ya yiyeceğim, çok şeker. <gasps> Ay. Ya size bir şey diyeceğim. Biz galiba bu videoyu izledik ya ve şu an tekrardan izliyoruz. Öyle mi? Yo. Ne öyle? Yo.
Tünelde bekliyorum. Tünele gel, beni öldür. Sana beş yüz T L.
Bakın tekrarlıyor.
beş yüz T L kazandım bir saniye içinde. <laughs> beş yüz lira kazandım.
De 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 de. Silas'ın odası arkadaşlar.
Normalde buzun erimesi.
Ben böyle gezgin gibi takılıyorum.
The intersection of my deepest needs. You.